TÜRSAB Bölge Temsil Kurulu Başkanlığı seçimleri için geri sayım başladı. 10 aydır Muratpaşa BTK Başkanlığı görevini başarıyla yürüten Onur Özer, yeni dönem için aday olduğunu açıklayarak ekibiyle birlikte çalışmalara hız verdi. Antalya'da faaliyet gösteren LPL Turizm Acentesi'nin sahibi olan Özer, birlik ve beraberlik vurgusu yaparak önümüzdeki süreçte seyahat acentelerinin sorunlarına kalıcı çözümler üretmek için yola çıktıklarını söyledi.
Merhabalar, ismim Onur Özer. Antalya Muratpaşa Bölge Temsil Kurulu Başkanıyım. 10 aydır bu görevi devam ettirmekteyim. 7 Ekim 2025 tarihinde yeni dönem Bölgesel Temsil Kurulu seçimlerimiz yapılacak. Bu seçimlerde yeniden TÜRSAB Antalya Muratpaşa Bölge Temsil Kurulu Başkanlığı için adayım. İnşallah Antalya'daki üyelerimizin teveccühleriyle yeniden bu göreve devam etme hakkı elde edebilirim. Bununla ilgili çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor. Antalya'mızın derlenip toparlanması gereken seyahat acentalarıyla ilgili bütün sıkıntılarının çözümleri için uğraşacağız. Yönetim kurulumuzla birlikte el ele vererek bu sıkıntıların çözümü için şimdiden çalışmaya başladık. Sıkıntıların belirlenmesi, çözüm önerileriyle birlikte nasıl yapacağımızla alakalı seyahat acentalarımızı sıkça ziyaret ediyoruz. Bu ziyaretlerin sonrasında kendilerinden aldığımız feedbackler çok önemli. Bizi bu konuda yönlendiriyorlar. Çok mutluyuz. TÜRSAB'ın mevcut konumuyla alakalı, mevcut durumuyla alakalı biz de elimizden gelen her türlü desteği kendilerine vermek için yola çıktık. Bu konuda söz verdik ve sözümüzü tutmak için elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Bu arada TÜRSAB Antalya Bölgesel Temsil Kurulu'na bugüne kadar emeği geçen tüm başkan büyüklerimize, abilerimize, kardeşlerimize verdikleri emekleri için çok teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten kolay bir iş değil ve bu zorlukları bugüne kadar onların kat etmiş olmaları bize gerçekten bu yolda ışık tutuyor. Biz de inşallah hem onların yaptıkları çalışmaları geliştirmek kaydıyla hem de yeni fikirler ve önerilerle kurumumuzu, sektörümüzü, birliğimizi daha ileriye taşımak için var gücümüzle çalışacağız.